Arkadaşlar merhaba. Ege Üniversitesi Kariyer Planlama Başarı Koordinatörlüğü tarafından düzenlediğimiz 70. Yıl Kariyer Söyleşilerimize hoş geldiniz. Az önce teknik bir nedenden dolayı bağlantımız koptu ama birazdan sevgili Kadir'e tekrar bağlanacağız. Bugün konuğumuz Ege Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi öğrencimiz, aynı zamanda Ege Üniversitesi Kalite Komisyonu üyesi sevgili Kadir Özkan. Rektör hocamızın ilk günden itibaren çok büyük vurgu yaptığı öğrenci odaklılık, kalite çalışmaları sayesinde bugün Ege Üniversitesi Türkiye'de 5 yıllık tam akreditasyon olan ilk devlet üniversitesi oldu, ilk üniversite. Aynı zamanda bir araştırma üniversitesi oldu ve öğrencilerin yine kariyer gelişimi destekleyen üniversite ödülünü alan üniversite oldu. Tüm bu süreçlerde kalite çok önemliydi ve rektör hocamız önderliğinde çok önemli çalışmaları Ege Üniversitesi gerçekleştirdi ve başarıya ulaştı. Ve bu süreçte de yine hocamızın hep vurgu yaptığı öğrenci odaklı olmak, öğrenciyi merkeze almak son derece değerliydi. Bu anlamda bugün sevgili Kadir'den bu süreci dinleyeceğiz. Bir öğrenciler olarak kalite sürecinin nasıl parçası oldular ve yine siz değerli öğrencilerimiz bu sürece nasıl katılabilirsiniz devamında tüm merak ettiklerinizi Kadir'le konuşuyor olacağız. Hemen bakıyorum, kendisine istek gönderiyorum. Sevgili Kadir hoş geldin, merhaba.
Merhabalar sevgili hocam. Hoş bulduk sevgili hocam. Kusura bakmayın, ufak bir teknik aksaklık oldu. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Seni görmek çok güzel. Sen nasılsın?
İyiyim hocam. Ben de sizleri gördüm, iyi oldum. Gerçekten burada sizlerin moderatörlüğünde bu konuşma yapmak gerçekten benim için çok büyük bir mutluluk ve keyif kaynağı.
Çok teşekkür ederim. Bizim için de öyle. İlk günden itibaren konuşmamın başlangıcında da belirttim. Rektör hocamız biz öğrenci odaklı bir üniversiteyiz ve kalite çok önemli dedi ve bu araştırma üniversitesi olma sürecinde gerçekten büyük başarılara imza attık. Ve size öğrencilerin buradaki o yüksek katılımı, yaptığı çalışmalar son derece değerliydi. Bunu genç arkadaşlarımızla paylaşalım istiyorum ama istersen önce seni tanıyarak başlayalım. Sen projeler konusunda da çok aktif çalışan bir gençsin. Önce böyle uzun uzun da hatta kısa demeyelim, seni ve çalışmalarını bir önce dinlemek isteriz senden.
Hocam gerçekten onur ediyorsunuz. Çok sağ olun. İlk başta herkese merhabalar. Katılımlarınız için teşekkür ederim ama öncelikle nazik davetler için Ebru Hocama buradan şükranlarımı sunuyorum.
Ben teşekkür
Ben Kadir Özkan, Ege Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi Rehabilitasyon Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aslında benim kaliteyle tanışma sürecim biraz daha yeni oldu ama gerçekten birazcık yoğun ve hızlı bir süreç içerisindeyim. Üniversitemizin Kalite Komisyonu üyeliğim üyesi olarak seçildim. Bunun yanı sıra da Yükseköğretim Kalite Kurulu yani YÖKAK olarak da bildiğimiz ve hani üniversite rektör hocamız her zaman dediği gibi tam akrediteyi sağlayan aslında kurum kuruluşta öğrenci komisyonunda başkan yardımcısıyım.
ederim.
Orada aynı zamanda tanıtım birim lideriyim. Bir de arşiv ve yayın biriminde de görev alıyorum. Onun dışında üniversitemizde de kalite süreçlerine mümkün olduğunca elimden geldiğince hocamızın önderliğinde yardımcı olmaya çalışıyorum.
Peki şunu da sormak istiyorum. Aslında sen daha önce de söylediğim gibi projeler konusunda da çok aktif çalışan bir gençsin.
<laughs>
Biraz onu da dinlemek istiyorum senden. Biraz Ege Üniversitesi'nde öğrenci olmak nasıl, bu süreç nasıl ilerliyor senin için?
Hocam kesinlikle çok güzel ilerliyor. Yani gerçekten keyif alırım. Hatta şeyin de üzüntüsü var yani şu an üçüncü sınıfım. 2 sene sonra bitecek. Yani yüksek lisansı tabii ki Ege'de devam etmek istiyorum ama hani sonuçta lisans öğrencisi olmanın hazzını doyasıya yaşamak istiyorum. Hani ve ondan kaynaklı elimden geldiğince bir yerlerde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zaten üniversitemizde bu konuda hani gerçekten sizlerin de belirttiği gibi bu konuda ödül almış bir üniversite. Hani rektörümüzün bize sağladığı bu imkanı gerçekten sonuna kadar kullanmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bu bağlamda bir TÜBİTAK projesi yapmıştık. Hatta onun çıktılarını da Yunanistan'da sunma şansım oldu. Mehmet Özkeskin hocamla birlikte dekan yardımcısı sağ olsunlar.
Evet.
Onun dışında Teknofest projelerimiz oldu. Onun dışında ben bayağı bir sosyal sorumluluk projesi yapmayı da seviyorum. 60'tan fazla sosyal sorumluluk projem oldu.
Çok güzel, tebrik ederim, harikasın.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Hani bu bağlamda uluslararası öğrenci topluluklarında da elimden geldiğince rol almaya çalışıyorum. Hani gerek fakültemi gerek üniversitemi elimden geldiğince güzel temsil etmeye çalışıyorum Sayın Hocam.
Biz de seni gururla, keyifle takip ediyoruz. Peki o zaman konuya şöyle başlayalım. Kalite hayatına nasıl girdi? Önce oradan başlayalım. Nasıl bu sürecin parçası oldu? Sonra da çünkü bunu diğer arkadaşlarım için soracağım. Ama önce bu sürecin sende nasıl başladığını merak ediyorum.
Tabii. Aslında benim kaliteli süreci ben bunu TÜBİTAK projemden başlamış olarak sayabilirim. Çünkü benim TÜBİTAK projemin şeyi öğrenci odaklı dijital yaklaşımı sağlık bilimleri öğrencilerin memnuniyet düzeyinin etkisiydi. Hani baktığınızda hani benim projemde öğrencilerin yönetime katılmasının dijital bir şekilde öğrenci memnuniyet düzeyini nasıl etkilediğini konuştuk ve gerçekten olumlu sonuçları da çıktı. Hatta öğrencilerin %80'i yanlış yani yaklaşık %80'i kariyerini mesela olumlu etkilediğini düşündü ve memnuniyet oranı da gerçekten yüksek oranlardaydı. Bu bağlamda benim aslında kaliteyle tanışmam bu bağlamda başladı. Ondan sonra fakültem komisyonunda yer aldım ve ondan sonra bir bakmışım YÖKAK'tayım. Ama YÖKAK'tan sonra da tabii hani kaliteyle şeyin bitmedi. Mesela en basitinden yarın Fizyoterapi Rehabilitasyon Akreditasyon Derneği'nin öğrenci değerlendiricisi eğitimine gideceğim. Hani program değerlendirmelerinde de yer almak için. Hani bu bağlamda kalite sürecim aslında hani bir projeyle başladı diyebilirim ve bu projeden de gayet böyle çeşitli alanlara yetişmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Harikasın. Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Kalite sürecine sence öğrenciler neden katılmalı?
Hocam kesinlikle şöyle, aslında kalitenin tanımı nedir? Eğitim öğretim faaliyetlerinde, idari hizmetlerde ve araştırma süreçlerinde ulusal ve uluslararası normların takibi. Eğitim ve öğretim dediğimiz şey biz öğrenciler alıyoruz aslında. Hani bu bağlamda eğitim öğretim sürecinde öğrencinin de yer alması aslında kaçınılmaz olmalı. Çünkü bizlerin de kendi eğitimimizde söz hakkı olmasına sahip. Çünkü sonuçta siz değerli hocalarımız hani bir eğitim programı oluştururken evet zaten sizin mesleki bilginiz asla tartışılmaz ama hani öğrencinin de daha efektif olması aslında iki türlü de bir süreci kolaylaştıracak bir şey. Bu bağlamda ben her öğrencinin kendi eğitiminde söz hakkı olması gerektiğine inanıyorum ki hani bu konuda hem üniversitemiz hem de ülkemiz çok ciddi bir ilerleme kaydetti. Hani çok ciddi yerlerdeyiz hani aslında böyle başarılarımız var.
Peki şunu da yine öğrenci arkadaşlarım merak ediyorlardır. Bu sürece nasıl katılabilirler peki?
Tabii şimdi şöyle aslında çok bu başlangıç için gerçekten birazcık bebek adımları atarak çok güzel ilerlenebilir. İlk başta kalite elçisi.
Hı hı.
Şunu belirtmek istedim hocam. Kalite ile ilgili çalışan her öğrenci birer kalite elçisi oluyor ve hani gerçekten bu böyle basamak basamak gidilen bir süreç. İlk başta her dönem sonunda biliyorsunuz EGSSO'ya girdiğinde öğrenci bir şey açığa çıkar, anket çıkar. Mesela en basit o anketleri doldurmak kalite sürecine bir katkı sağlıyor. Hani böyle bir yöntemler var. İlk bence yapılması gereken o anketlerin gerçekten özveriyle doldurulması. Hani kimse tamamen katılım veya katılmıyorum deyip de hani gerçekten okuyup özümseyip hani ona vakit ayırarak doldurulması gerekiyor anketlerin. Ki bunlar da zaten sevgili hocam siz çok daha iyi bilirsiniz. Hani program tasarı süreçlerinde o anketler zaten geri bildiriyor ve aslında bir sonraki dönemlerde ona göre düzenleniyor. İlk başta biz öğrencilerin yapması gereken sorumluluk bu. Hani bu aslında birazcık bizim de sorumluluğumuz. Çünkü yani kendi eğitimimiz hakkında bizler fikir belirtmeyeceğiz de kim belirtecek? Onun dışında üniversitemizde her fakültede, her birimde ve üniversitemizde kalite komisyonu var. Bu kalite komisyonlarında tıpkı hocalarımız gibi bizler de üye olabilir. Bu komisyondan gelen sorumlulukları alabilir. Bu komisyonlarda fikir söz sahibi olabilir. Bunlar da önemli. Bayağı şeyden biz incelediğimizde bayağı hani hemen hemen her fakültede var zaten bizim komisyonumuz. Onun dışında kalite topluluğumuz var üniversitemizin biliyorsunuz.
Biraz ondan da bahsedelim istiyorum.
Tabii tabii. Bizim kalite topluluğumuz var üniversite. Mesela burada bu topluluğun hem etkinlikler düzenleyecek hem o etkinliklere katılarak hem de o etkinlikleri organize eden taraf olarak da bizler kalite elçisi oluyoruz. Çünkü etkinliğe katılmak çok kıymetli olsa da bence asıl kıymetli olan etkinliği organize eden tarafta olmak. Çünkü hani kendi kişisel gelişimimizi sağlıyoruz. Hani bu bağlamda evet biz bu arada kalite elçileri her işini gönüllülük esasıyla yapıyor. Hani herhangi bir ücret vesaire gelmiyor ama aslında çok kıymetli yani burada yapmak. Çünkü her şey sonuçta bir maddi bir gelir değil. Hani burada bir tanıştığımız, edindiğimiz arkadaşlık olsun, burada kazandığımız bir yetenek olsun. Mesela ben Aralık ayında girdim yok ama mesela gerçekten çok kıymetli insanlar tanıdım. Çok iyi beceriler edindim. Hani mesela sosyal medya tanıtım ve iletişim birimi olduğu için mesela sosyal medya planlamasını daha planlı yapabilir hale geldim en basitinde. Hani ki sadece bu sadece Aralık ayından beri yaşadığım süreç. Hani mesela bunu daha uzun vadede düşündüğümüzde kim bilir ne olacak ve ben de işin açıkçası benim için de bir sürpriz ve hani hoşuma da gidiyor. Hani ben herkesin birazcık böyle kendini geliştirme sürecinde daha şey böyle mutlu ediyor en azından. Ben hani gerçekten ben herkesin de bu konuda mutlu olacağına inanıyorum. Kalite topluluğumuz dışında mesela en basit demin bahsettiğim gibi Bölümlerimiz, yani programlarımızın akreditasyon kuruluşları var. Mesela fizyoterapi için konuşursam Fizyoterapi Akreditasyon Derneği var bu bağlamda.
Evet.
Mesela hani onunla ilgili detaylı bilgiler YÖKAK'ta bulabilirsiniz. YÖKAK'ın görevlendirdiği kuruluşlar kapsamında. Ya mesela en basit aklıma gelen Türk Psikologlar Derneği psikoloji bölümlerinin akreditasyonu sağlar. Hani bu bağlamda da o derneklerin sayfaları takip edebilirsiniz. Çünkü orada öğrenci değerlendiricileri var. Öğrenci değerlendiricisi eğitimi aldığınız zaman sizler de programları akreditime katılabilirsiniz. En keyiflilerinden YÖKAK'ta değerlendirici, hani daha değerlendiricilik deneyimim olmadı YÖKAK'ta ama duyduğum kadarıyla burada ifade etmeye çalışacağım. Ama gerçekten çok kişisel gelişiminizi sağlayan ve aynı zamanda hani sizi hem akademik hem sosyal anlamda tatmin eden bir YÖKAK'ta değerlendirici olabilirsiniz. Yani üniversitelerin akreditasyonunda rol alabilirsiniz. Onun dışında öğrenci komisyonu üyesi olabilirsiniz. Ben mesela işte öğrenci komisyonu üyeliğine seçildim Aralık ayında. Gerçekten bahsettiğim gibi çok keyif aldığım bir süreç. Yani gerçekten hayatımdaki en büyük iyi kilerden. Bir de YÖKAK Öğrenci Komisyonu Başkanı yani ve kurul üyesi de olabilirsiniz. Tabii bunun için önce öğrenci komisyonu üyesi olmanız gerekiyor. Benim şurada hani YÖKAK'a ayrı bir parantez açmak istiyorum. Çünkü hani YÖKAK'ta değerlendirici nasıl olurum diye bir soru gelirse aslında bu da birazcık
Evet, aslında bunu da çok isteriz. Evet.
bu da aslında hocam bu da bir aşama aşama giden bir süreç. İlk başta kalite elçisi eğitim programı var. Bu eğitimlerde nasıl haberdar olacağız az sonra anlatacağım.
Evet.
Kalite elçisi eğitim programını başarıyla tamamlamanız gerekiyor. Onu tamamladıktan sonra başarıyla 2 günlük süren bir eğitim oluyor. O eğitim sonunda bir sınava giriyorsunuz. Ondan azami puanı geçtiği zaman kalite elçisi çalıştayına girmeye hak kazanıyorsunuz. Onu da aynı şekilde tamamladığınız zaman YÖKAK Kurumsal Dış Değerlendirme Akreditasyon Komisyonu sizi aday olarak gösteriyor. O aday olarak girdiğiniz zaman da bir dış değerlendirici eğitim veriyorsunuz. Ondan sonra YÖKAK'ın dış değerlendirici havuzunda yerinizi alıyorsunuz. Ondan sonra da gerek görevlendirme ile normal kurumları değerlendirmeye başlıyorsunuz sizler de. Bunları nasıl takip edebiliriz sorusuna gelirsek de Instagram'a kalite elçisi, yani kalite elçisi yazdığınız zaman YÖKAK Öğrenci Komisyonu'nun hesabını görebilirsiniz. Hatta takip ederseniz çok sevinirim. Orada biz bu eğitimleri paylaşıyoruz. Aynı zamanda Twitter hesabımız da var ve aynı zamanda daha bu konuştuklarımın daha da detaylı bilgisini öğrenmek isterseniz YÖKAK'ın sitesine girdiğinizde sağ üstte direkt öğrenci katılımı var. Direkt oraya tıkladığınızda orası da öğrenci komisyonuna tahsis edilmiş bir kısım. YÖKAK dışında hala kalite süreçlerine daha rol alabiliriz. Burada da uluslararası çatı kuruluşlarında yer alabiliriz. Burada özellikle öğrenci olarak ESU'ya ayrı parantez açmak istiyorum. Çünkü European Students Union, Avrupa Öğrenci Birliği. Burada Türk katılımı çok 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 fazla. Hani gerçekten 2023 verilerine baktığımızda en fazla öğrencisi olan ülke ikinci ülke biziz. Ki bu da çok ciddi bir başarı. Hani bu bağlamda hani sadece ESU değil, bunun gibi çok fazla öğrenci kurum kuruluşu var. Bunlarda yer almamız gerekiyor. Bir de ondan sonra öğrenciliğimiz bittiğinde de hani zaten kalite sürecinde dış paydaş olarak gibi yer de alabiliyoruz mezunlar olarak. Hani akademisyen olmasak bile. Ama tabii ki de bir de mezun olduğumuzda yine anketler geliyor. Daha o kısmı bilmiyorum. Duyduğumu söylüyorum. Mezun olduğumuzda da geri bildirim anketleri geliyor. Hatta Ebru Hocam onları da siz bolca <laughs> yolluyorsunuzdur eminim. Hani bunları özveriyle doldurduğumuz zaman da aslında hani yaşam boyu kaliteye biz katkı sağlamış oluyoruz.
Aslına baktığın zaman çok önemli bir süreç. Bugün üniversitelerin geldiği noktada bu konuya emek veren, birebir çalışan herkes, öğrenciden akademisyene, idari personele kadar herkesin çok büyük katkısı var. Aslında seni dinleyen genç arkadaşlarım senin heyecanından bu sürecin sana ne kadar olumlu bence katkı sağladığını hissetmiştir ama bize gelen sorularda bu da var. Yani hem ben bunu iki yönde sormak isterim. Senin çok yine başarıyla devam eden bir sürecin oldu. Bugün YÖKAK sürecinde var. Ama bu sürece yeni katılacak olan arkadaşlarımız da var. Sen satır aralarında aslında buna vurgu yaptın. Yani sizin kişisel gelişiminize çok destek sağlar dedin ama bunu orada bırakalım istemiyorum. Biraz bunu konuşalım. Sendeki katkıları ne oldu? Senin hayatına etkisi, eğitim hayatına ve kişisel gelişimine ve bu yolculuğa başlayacak genç arkadaşlarımıza bu kalite süreçlerinde yer almak sence nasıl katkılar sağlar?
Sevgili hocam, ilk başta kesinlikle iletişim becerimizi arttırdı. Hani daha iyi iletişim hale gelebilir hale geldim. Takım çalışmasını arttırdı. Çünkü hani takım çalışmasını tam biz proje, üniversitemizde dersleri alırken yapıyoruz ama hani multidisipliner çalışmak da çok önemli. Ve gerçekten kalite süreci bunu sağlıyor. Çünkü kalite tek başına hiçbir birimin yapabileceği bir şey değil. Hani multidisipliner bakmak gerekiyor. Hani zaten üniversitemizde hani multidisiplinerlik konusunda çok iyi ve hani gerçekten kalitede de bu çok önemli. Onun dışında hani kalite süreci her zaman en iyi hedefler. Hani gerçekten aslında size de bu düşünceyi sağladığınız için yaptığınız her işi kaliteli yapmak istiyorsunuz. Bunları sağlıyor. Mesela en basitinden ben yaptım artık sosyal sorumluluk projelerinde bile PUKÖ döngülerini yapmaya başladım. Hani bana en basit böyle bir katkısı oldu. Hani daha sağlıklı, hani böyle daha kaliteli projeler üretebiliyorum. Zaman yönetimi ne kazandırıyor? Çünkü hani yoğun bir süreç ama zevkli bir süreç. Hani bu sürecin de içinden çıkmak için zamanı yönetmemiz gerekiyor. Ve hani gerçekten mesela ben burada aidiyet duygumu geliştirdiğine çok inanıyorum. Bu tabii hani bir kurumu daha fazla sahiplenince daha insanlar iyi çalışabildiği için gerçekten bunun daha şey bir de hani bence en önemlisi bir de network ve hani sosyal bağlantılar.
Evet.
En basit mesela Talha yazmış şey, başarılı ekip arkadaşım diye. Mesela o bir YÖKAK Öğrenci Komisyonu'na çok sevgili arkadaşım kendisi, buradan selamlarımı iletiyorum.
Biz de selamlarımızı iletelim.
<laughs> Mesela en basit mesela Talha ile artık böyle bir sosyal bağımız var. Hani gerçekten hani bize bir sosyal bağ da katıyor. Çünkü birlikte çalıştığımız insanlar ve hepimiz eninde sonunda öğrenciyiz. Bir böyle bir sosyal bağımız da oluşuyor. Bu bağlamda aynı zamanda hani ileride sonuçta hani hepimiz gelecekte bir yerlerde olacağız. Hani bir yerlerde belki karşılaşma, birlikte çalışma ihtimali olacak. Hani bu şekilde aslında gelecek bir network'ü de oluşturmuş oluruz. Bir de hani alanında gerçekten prestijli duayen hocalarımızla birlikte çalışma imkanımız da oluyor. Onlara projelerimizi anlatıyoruz. Onlardan görevler alıyoruz, onları tamamlıyoruz. Hani bunların hepsi ben gerçekten bizi geliştirdiğine inanıyorum.
Son derece haklısın. Ve söylediğin gibi aslında bu sürecin en başından başladığınızda sonraki süreç ilerlerken bile en başında bile sizin hayatınıza çok şey katan bir süreç. Bu çok önemli bir şey de söyledin. Hem hani aitlik hissinde bence çok gerçekten değerli. Ama aynı zamanda belki çok büyük eksiğimiz miydi? Yani dünyada bir şeylerin belgelendirilebilir olması, kanıtlanabilir, ölçülebilir olması. Aslında veriye de yani dünya verinin yüzyılını yaşıyor ve belki de veriye dayalı olması her şeyin çok önemli. Bu konuda peki bize bir değerlendirme yapabilir misin? Bu sürecin başında olan biri olarak nasıl görüyorsun? Biraz bu belgelendirme konusunda eksiklerimiz var mı? Kanıtlanabilir olması, ölçülebilir olması konusunda. Ya da nasıl bir duyarlılık kazanalım?
Ya şöyle aslında hani ben kendi mesela yine kendimden örnek vereyim. Mesela kalite, YÖKAK başvuru sürecinde hani yaptığım şeyler var. Evet, bu konuda deneyimlerim var ama mesela en basit ben bunu kendi belgelendirme sistemimin eksik olduğunu fark ettim. Daha başvurmadan önce bile hani gerçekten hani mesela en basit bir yerden gidiyoruz, konuşma yapıyoruz. Ama yaptık diye sosyal medyadan paylaşıyoruz ama hani peki bunun belgesini kanıtını kendimize topluyor muyuz? Hani bunu bir kendimize sormamız lazım. Hani üniversitemiz bu konuda gerçekten başarılı ama hani biz kendi bir içimizde başarılı mıyız?
Peki biz kişisel olarak kanıtlanabilir çok olmuyoruz bazen.
Aslında kalite süreci. Evet. Evet, kesinlikle hocam. Hani mesela en basit ben bu süreçten sonra şey yaptım. Bilgisayarımı artık daha böyle derli toplamaya başladım. Böyle her şey bunu bile aslında katkı sağladı. Hani oradaki düzen benim normal şahsi hayatımı da etkiledi.
Bu herhalde bu söylediğin duyarlılık gerçekten önemli oluyor. Dediğin gibi aslında kurumsal anlamda evet bu duyarlılık var ama bizim kişisel duyarlılığımızın da farkındalığımızın da olması çok önemli.
Hı hı.
Sonrasında belki de dediğin gibi artık ölçülebilir olmasını da önemsiyoruz. Yani bir şey yaptık ama ne kadar etki değeri ne oldu, nasıl geliştirilebilir?
Evet. Tabii tabii.
İnsanın bu anlamda aslında bakış açısının hayata bakışını da değiştirdiği bir süreç olduğunu düşünüyorum ben. Bu çok önemli gerçekten.
Kes, Kesinlikle hocam. Hani buradaki bu süreçte öğrendiklerimizi bir yerlere uygulamamız bence çok kıymetli, çok önemli. En basitinden mesela bizim bir fakültede kurduğumuz öğrenci oluşumumuz var. Sağlık Bilimleri Fakültesi Gönüllü Takımı. Ben aynı zamanda onun kurucu başkanlığını üstleniyorum.
Güzel, tebrikler.
Sağ olun hocam. Mesela hani burada şey mesela bu, o takımda da aslında bir şey eksikliğini fark ettim bu kalite süreçle tanıştıktan sonra. Yaptığımız şeyleri evet belgelendiriyoruz, hani dekanlığımıza bildiriyoruz ama bunu toplu halde belgelendirmediğimizi fark ettim. Yani hemen ara tatilde bununla ilgili bir çalışma yaptık. Mesela en basit takımın faaliyeti 26 sayfalık bir rapor haline getirdik. Dekanlığımıza sunduk. Hani gerçekten hesap verilebilirlik de çok önemli. Hani öğrenci oluşumları evet belki hani öğrenci oluşumu olarak görülebilir ama aslında burada bile bunu uygulamak çok kıymetli olduğunu inanıyorum ben.
Kesinlikle. Buradan bence bunlar çok kıymetli mesajlar oldu bizi dinleyen genç arkadaşlarımıza. Bence onlar da bu farkındalığı geliştirdikçe ki geleceğin bilim insanları, iş dünyasının önemli kamu isimleri sizler olacaksınız. Bunu şimdiden belki hani edinmek, o artık o davranış kalıbı haline gelmesi önemli bu süreçlere dahil olmanın. Gençlerden gelen bir soru daha var. Bu eğitimleri nasıl takip edelim diye sorarlar sana. KEP eğitimleri nasıl olur bunların konuları.
Hocam Instagram lütfen takip edin. Tanıtım birim lideri de benim takipçi ihtiyacınız var.
Lütfen bir daha söyle, takip edecekleri hesapları söyleyelim. Buradan reklamı yapalım ya. Bu önemli bir konu. <laughs>
Kalite Elçisi Instagram'a yazdığınızda çıkıyor. Kalite Elçisi hesabından duyurularımızı paylaşıyoruz. Onun dışında Twitter hesabımız da var. Onun dışında bu konuştuklarımın daha detaylı bilgilerini öğrenmek isterseniz zaten bana her zaman ulaşabilirler. Hani Instagram'dan yazabilirler. Hiç sıkıntı yok. Onun dışında daha da detaylısını isterlerse YÖKAK'ın sitesine girdiklerinde sağ üstte direkt tam şurada öğrenci katılımı diye bir sekme var. Orada öğrenebilirler, takip edebilirler.
Peki şimdi yakın dönem çalışmalarından da biraz konuşalım istiyorum. Bu yakın zamanda planlanan çalışmalar var mı? Nasıl bu süreci planladın?
Sevgili hocam, şimdi komisyonun yıllık faaliyet planına göre önümüzde ilk başta KEP eğitimimiz var. Kalite Elçisi eğitim programı. Burada hani aslında benim burada hani özetlediğim şeylerin, bizi burada birlikte konuştuğumuz şeylerin daha detaylısı. Hani YÖKAK'ta tam iyi faaliyet alanları, öğrenciler bu süreçlerin neresinde yapıyor, uluslararası alanda yapıyor. Gerçekten çok yoğun bir eğitimimiz var. Ondan sonra bu eğitimden sonra yine bu sene içerisinde kalite elçisi eğitim çalıştayı var. O da yine bu sene içerisinde oluyor. Tam tarihler şu anda onun üzerinde hala planlamalar sürüyor. Tabii onun dışında öğrenci komisyonu olarak planladığımız gerçekten kapsamlı faaliyetler var şu an. Instagram'da onları da yakından duyuracağız.
O zaman yakından takip etsinler bizi izleyenler. <laughs>
Evet hocam, kesinlikle gerçekten aktif gümbür gümbür bir öğrenci komisyonu olarak çalışmamızı sürdüreceğiz.
Harikasınız. Biz de büyük bir gururla, bizi de paylaşırsanız biz de sayfalarımızdan duyuralım. Ne kadar çok genç haberdar olursa çok mutlu oluruz. Çünkü çok kıymetli işler yapıyorsunuz gerçekten.
Sağ olun hocam.
Peki o zaman Kadir, yani seninle kaliteyi konuşmak çok keyifli.
Biz çok memnun oluruz.
Bir kere hepimiz için bence bir ilham veren çok heyecanlı bir konuşma oldu. Ve çok genç arkadaşımı da bu sürece bence şu an motive eden bir konuşmada gerçekleştirdik. Ama böyle süremizin sonuna gelirken biraz senin özelinde de konuşmak istiyorum. Senin için peki Ege Üniversitesi ve şu an okuduğun bölüm İstediğin bir bölüm müydü ve bu karar süreci nasıl oldu? Böyle ya da sonunda da şunu soracağım çünkü iyi ki Ege'liyim diyor musun?
Hocam son soru şimdi yaptım. Kesinlikle iyi ki Ege'liyim diyorum. Hani ve gerçekten ben isteyerek bölümümü ve üniversitemi yazdım. Hani şöyle diyeyim, benim birinci tercihim Ege Fizyoterapi Rehabilitasyon bölümüydü.
Ne kadar güzel.
YKS'de de birinci olarak girdim zaten bölüm. Hani gerçekten ben hani zaten hocam ben İzmirliyim. Hani Ege Üniversitesi'nin yakını bir lisem rektörlüğün yanında direkt Süpük Oyuncu olan Anadolu Lisesi'nde okudum ben. Hani gerçekten böyle hani doğuştan Ege'liyim gibi hissediyorum zaten.
Tam bir Egeli.
O yüzden hani gel, <laughs> gerçekten hani Ege Üniversitesi'nde öğrenci olmak benim için çok keyifli.
Evet, tam bir Egelisin.
Hani gerek sadece kalite süreçlerinde değil, her bağlamda biz öğrencileri destekleyen rektörümüz Profesör Doktor Necdet Budak hocamızın desteği sayesinde hani her dönem öğrenci yanında birilerini hissettiğini düşünüyorum. Hani burada hem rektörümüzün hani sağladığı destekler var ama bütün hocalarımız da ben gerçekten öğrencinin yanında olduğum, mesela dekanımız Esin hocamız, dekan yardımcımız Mehmet Aysun hocamız da hani gerçekten çok kıymetli desteklerini veriyorlar.
Çok iyi. Çok ilgili bir fakültedesin. Çok güzel.
<laughs> Hani hem ilgili bir üniversite hem ilgili bir fakülte hem de ilgili bir bölümdeyim. Ama o yüzden gerçekten ben çok memnunum.
İnşallah.
Hani gerçekten iyi ki Ege'liyiz kesinlikle diyorum yani.
Harikasın. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Bu kariyer yolculuğunun başındaki genç arkadaşlarımız için de geçerli ama bu süreci devam ettirenler için de. Sen yolculuğunu başarıyla planlamış ve bunu şu an başarıyla yürüten bir isim olarak bunu sana soruyorum.
Sağ olun hocam.
Tavsiyelerin neler olur kariyer gelişimleriyle ilgili?
Bence kariyer gelişimiyle ilgili en önemli şey kendimizi kesinlikle tanımamız lazım. Neyi yapabiliriz, neyi yapamayız bunu yapmak lazım. Hatta ben bunun için yani kendi özelimde kendime bir SWOT analizi yaptım. Hangi yönlerim güçlü, bu güçlü yönlerimi nasıl kariyerime yönlendirebilirim, zayıf yönlerim neler, bunları nasıl kapatabilirim, tehditler neler. Hani bence kendimizi bir analiz, SWOT analizi, sadece ben SWOT kullanmam ama bunun dışındaki analizleri de hani kendimize uygulayarak hani bu süreci nasıl kendimizin en iyi haline getirip bu süreçten bir de keyif alarak nasıl yapabiliriz? Yani çünkü ben şuna da çok inanıyorum sevgili hocam. Bir işi en iyi yapmanın yolu o işi sevmek. Yani ben bu yüzden gerçekten yaptığım işleri çok seviyorum. Hani ben burada hani benim aslında bir hobim gibi, hatta şöyle bir öğrenci topluluğunda bana en işkolik ödülünü verdiler 2 senedir.
Çok güzel. Kanıtlı da diyorsun yani budur.
Hani ben gerçekten kanıtı da
Harika.
Hani gerçekten dediğim gibi yaptığımız işi sevmek çok önemli ve hani gerçekten kendimizi tanıyıp bunu sürece implement edebilmek ben gerçekten başarıya yol açtığını düşünüyorum.
Ne kadar güzel. Bence bugün bizi izleyen arkadaşlarımız için böyle İzmir'de kapalı bir hava ama bence çok böyle ilham veren, enerji yükselten bir söyleşi oldu. Ama senden şunun sözünü alalım. Böyle yakın dönem yine çalışmalarınla ilgili de her zaman seni konuk etmek isteriz. Kaliteyle ilgili hem yeni projelerinle ilgili her zaman seni bu ekranda görmek bizi mutlu eder.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum davetimizi kırmadın, bizimle olduğun için.
Sevgili hocam, asıl ben nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca tabii ki de istediğiniz her zaman elimden gelenin fazlasıyla yapmaya çok hazırım. Ben hem başta size nazik davetinize hem de katılan herkese çok şükranlarımı sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek dileğiyle sayın hocalarımıza da yine saygılarımızı, sevgilerimizi paylaş. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, saygılarımla.
Hoşça kal.